Müyesser Yıldız, yeni sömürge valisi nasıl karşılanacak? Yıllarca dış güçlerle kol kola girip Türkiye'yi, devleti ve rejimi dönüştüren Erdoğan ve partisi son ekonomik krizde de görüldüğü üzere artık gökten taş düşse dış güçleri suçlar gözüküyor ama onlara haddini bildirmek için parmağını bile oynatmayıp iç güçleri döverek yoluna devam ediyor. Geçenlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da şu tespiti yaptı. Dünyanın en büyük ülkesi denilen büyükelçiliklerden aldıkları talimatla ülkemizin içerisini karıştırmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Darbelerle, ekonomik saldırılarla Türkiye'de kurgulanan oyunların içerisinde bunlar vardır. Ardından isim vermeden ABD'nin Ankara Büyükelçisi David Satterfield'la görüştükleri için CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i suçlayıp hainliğin bile kendine ait bir karakteri vardır. Bazıları hain olamayacak kadar sefildirler. Amerikan Büyükelçisiyle 5 defa oturacaksın, bunu mata olarak servis edeceksin. Yazıklar olsun. Sonra da siyasetçiyim diye gezeceksin. Bu iş ayak oyunlarıyla, elin oğluyla iş tutarak, Türkiye'yi büyükelçilere, dış dünyaya şikayet ederek, Türkiye hakkında bir takım karalamalar yaparak olmaz dedi. Evet, konumuz ABD Büyükelçisi. David Satterfield gidiyor, Jeff Flake geliyor. Kimdir Flake? Cumhuriyetçi olmasına rağmen başkanlık seçiminde Demokrat Partili Biden'ı destekleyen eski Arizona senatörüydü. Peki Türkiye hakkında ne düşünüyor? Eylül'de Biden tarafından Ankara Büyükelçiliğine aday gösterildiğinde Erdoğan rejiminden, baskıdan, demokrasiden söz etti. İfade özgürlüğü ve toplanma özgürlüğü gibi konularda geriye gidiş rahatsızlık verici. Eğer atanırsam NATO yükümlülüklerine, ulusal ve uluslararası insan hakları ile ilgili taahhütlerine uyması için bastıracağım dedi. Yeni Rus silahları almaması için Türkiye'yi uyardığını belirtip aksi halde ek yaptırımlara maruz kalacağını söyledi. İşte bu açıklamaları üzerine iktidarın dış politikasında oldukça etkili bir kalem sıcağı sıcağına Flake'e ateş püskürüp özetle şunları yazdı. Ne o? Sana git Erdoğan'ı devir emri mi verdiler? Sömürge valisi misin sen? Ne o? Seni buraya sömürge valisi olarak mı gönderecekler? FETÖ'yü, PKK'yı, içeride kurduğunuz ittifakı yanına al ve 2023'e kadar bu işi bitir mi dediler. Darbe yaptır, iç savaş çıkar, Erdoğan karşıtlarını örgütle mi dediler. Ne o Jeff, Biden'ın muhalefeti destekleyip Erdoğan'ı devireceğiz diye ifade ettiği darbe süreci seninle yeniden mi başlatılacak? Anladık, 2023 iç çatışma planları için geliyorsun. Sömürge dönemi bitti aptal. Elinde silahla gönderiliyorsun. Hodri meydan, geldiğin gibi dönersin.
Aynı kalem ABD Büyükelçisi öncülüğünde 10 ülke Büyükelçisi'nin Osman Kavala'nın tahliyesi için yaptığı çağrının ardından bir kez daha Jeff Flake'in atanmasına değinip şu iddialarda bulundu. Elçi krizi bitmedi. Çünkü muhalefeti sevk ve idare edecek yeni bir patron geliyor. Siz o zaman bakın Türkiye içindeki örtülü operasyonlara. Siyasi cinayetlerden teröre, örtülü operasyonlardan yeni darbe girişimlerine, ekonomik saldırılardan siyasi bunalımlara kadar son müdahale için ne gerekiyorsa yapılacak. Yeni büyükelçi burayı örgütlemeye geliyor. Muhalefeti dizayn etmeye geliyor. İş siyaset değil artık. İş ülke bütünlüğüne, millet birliğine, coğrafya güvenliğine, Türkiye'nin geleceğine kurşun sıkma girişimi haline almıştır. Her ülkenin olağanüstü müdahalelere olağanüstü cevap verme hakkı vardır. Ve bu verilecektir. Umuyoruz elçi krizinden gereken ders alınmıştır. Ülkemizin göz göre göre ateşe atılması anlamına gelen bu vahim iddia ve suçlamalardan sonra ne yapılması beklenir? Öyle bir sömürge valisinin gelmesine izin verip sonra defolup gitmesini sağlayacak olağanüstü tedbirlere başvurmaya hiç gerek kalmadan ABD'ye peşin peşin biz bu ismi büyükelçi olarak kabul etmiyoruz, hiç zahmet edip gelmesin denir ve biter değil mi? Malum büyükelçilik atamaları karşılıklı görüş alışverişi ve kabulle gerçekleşiyor. Belki AKP iktidarı o yazarla aynı fikirde olmadığından ABD'ye itirazını bildirmemiş, belki de Washington Ankara'ya hiç sormamış olacak. Jeff Flake 11 Aralık'ta Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in huzurunda yemin ederek resmen Ankara Büyükelçisi unvanını aldı. Birkaç gün önce ise Flake'in 7 Ocak'ta Ankara'da olacağı ve Erdoğan'a güven mektubunu sunduktan sonra resmen göreve başlayacağı duyuruldu. Flake'e o suçlamaları yönelten ismin bu gelişmelerin ardından yeni herhangi bir değerlendirmesi olmazken iktidarı destekleyen bir başka gazete yeni ABD Büyükelçisini şu satırlarla karşıladı. Türk-Amerikan ilişkilerinde son dönemde görülen normalleşme sürecinde Büyükelçilik görevini üstlenecek olan Flake'in siyasi etkisini kullanarak iki müttefik arasındaki diyaloğu etkinleştirmek ve mevcut sorunları aşmak hedefiyle Ankara'ya geleceği değerlendiriliyor. Ancak S-400'ler, Washington'ın YPG'ye desteği ve demokrasi başlıkları temel sorunlar olarak gündemdeki ağırlığını korumaya devam edecek. Şuraya geleceğiz. 15 Temmuz darbesini yaptırdığını öne sürdükleri bölücü terör örgütü PKK-YPG'yi silahlandıran ABD ile müttefiklik ilişkisine dirhem halel getirmediler. 15 Temmuz'un finansörü olduğunu söyledikleri Birleşik Arap Emirlikleri Prensini turkuaz halıyla karşıladılar. Rumlarla işbirliği yapıp doğalgaz arama faaliyetlerine başladığı halde Katar'la hala özbeöz kardeşler. Ülkemizden soykırımı tanıma, tazminat ve toprak talebinde bulunan Ermenistan'la ilişkileri ön şartsız normalleştirme adımları attılar.
Doğruysa İstanbul'un ortasında gazeteci Cemal Kaşıkçı'yı öldürtmekle suçladıkları Suudi prensiyle hem de Suudilerin Erdoğan bir daha Kaşıkçı cinayetini gündeme getirmeme sözü versin şartına rağmen görüşmeye hazırlanıyorlar. İsrail'in Filistin ve Kudüs politikalarında en ufak bir değişiklik olmadığı halde bu ülkeye de sıcak mesajlar gönderiyorlar. Ez cümle nasılsa lafla peynir gemisi yürütülüyor ya, sömürge valisi denilen yeni ABD Büyükelçisi de halaylarla karşılanırsa şaşırmayalım. Müyesser Yıldız.